Rus paralı asker örgütü Wagner'in nasıl kurulduğu ortaya çıktı. Wagner'in kurucusu örgütü iki bin on dört yılında Donbas ziyaretinde oluşturmaya karar verdiğini açıkladı.
Ukrayna Savaşı'nda birçok masum sivilin ölümüne neden olan Rus Wagner paralı askerlerle ilgili çarpıcı bilgiler basına sızdı. Rusya cezaevindeki mahkumları kişisel olarak işe aldı. Onlara Ukrayna'daki çatışmalara katılırlarsa altı ay içinde serbest kalacakları söylendi.
Расход боеприпасов у меня.
Yüzlerce paralı asker böylece Ukrayna'ya gönderildi. Acımasız Wagner'in başındaki Rus iş insanı Yevgeniy Prigojin örgütü nasıl kurduğunu ilk kez açıkladı. Kremlin'in aşçısı lakaplı Prigojin, Donbas'ta iki bin on dörtte yaşanan çatışmalar nedeniyle bölgeye gitti. Wagner'i nasıl kurduğunu şu ifadelerle özetledi.
Eski silahları temizledim, kurşun geçirmez yeleklerle kendim uğraştım ve bu konuda yardımcı olabilecek uzmanlarla tanıştım. O an itibarıyla bir Mayıs iki bin on dörtte sonradan Wagner ismini alan bir grup vatansever ortaya çıkmış oldu.
Evet değerli izleyiciler, Yevgeniy Prigojin lakabı şef. Aynı zamanda yemek şirketleri var, aşçılık şirketleri var. Putin'in de özel aşçısı olduğu biliniyor. Malum Putin hem zehirlenmekten korkuyor hem de herkesin yaptığı yemeği yemiyor. Lakabı Yevgeniy Prigojin'in şef değerli izleyiciler. Ama aynı zamanda paralı grup Wagner'in de kurucusu. Eski silahları temizledim diyor. Kurşun geçirmez yeleklerle kendim uğraştım ve bu konuda yardımcı olabilecek uzmanlarla tanıştım. O an itibariyle bir Mayıs iki bin on dörtte sonradan Wagner ismini alan bir grup vatansever ortaya çıkmış oldu diyor. Wagner grubu Libya'da, Suriye'de ve dünyanın birçok yerinde ortaya çıkmıştı. İşte onun fikir babası Putin'e de yakın isimlerden biri olan Yevgeniy Prigojin değerli izleyiciler, nasıl ortaya çıktığını da izah etmiş oldu.